Engelliler için dediğim gibi dışarı çıkmak bir ayrıcalık ve bir yani stres atmak, iyi bir hava almak için çok güzel bir şeydir. Ama işte elektrik direklerinin kaldırımın ortasında olması ve engelliler için bir sorun teşkil ediyor. Eğer direkler kaldırımların ortasında olduğu zaman yani biz engelliler istediğimiz zaman o kaldırımı rahatça geçemiyoruz ya çok az yer olduğu için gidip geçemiyoruz. O yüzden büyük ihtimalle biz kaldırımda değil de ana caddede gidiyoruz. Ana cadde üzerinde de gittiğimiz zaman sorun teşkil ediyor. Trafikte sorunu teşkil ediyor. Sadece trafik lambaları değil, elektrik panolarının olması, çöp konteynerlarının olması, bir de esnafın kaldırımları işgal edip kendi ürünlerini kaldırımın üstüne indirmesi gibi bayağı sebepler sayabiliriz. Bir de kaldırımların bozuk olması ve kaldırımların sonunda da engelli rampasının olmaması gibi bayağı sebepler sayabiliriz. Biz bu yüzden benim gibi engellilerin dışarı çıktığı zaman kaldırımlarda değil de ana cadde üzerinde gidiyoruz. Bu da trafiği işgal etme ve kazaya sebebiyet verme gibi bayağı sebepler sayabiliriz. İnşaat sahipleri de ister istemez inşaat yaptıkları zaman yani hem bir bariyerle kapatmıyorlar, bir de kaldırımların dışında da ana caddeye dahi işgal edebiliyorlar. Yani bunun gibi bayağı sebepler sayabiliriz.
Biz vatandaş olarak engelli vatandaşlarımız için duyarlı olmalıyız. Kesinlikle ve kesinlikle kaldırımları işgal etmememiz lazım. Araçlarımızı otoparklara ya da yol kenarlara bırakmalıyız. Kesinlikle ve kesinlikle araçlarımızı kaldırımlara park etmememiz lazım ki engelli vatandaşlarımız rahatla gidip gelsinler diye. Teşekkür ederim.